7. Sınıf Fen Bilimleri Ders Kitabı Cevapları. Sayfa 140 Aydın Yayınları. Ulaşabilmek ve dersinizi kolayca yapabilmek için aşağıdaki yayınımızı mutlaka inceleyiniz. 7. Sınıf Fen Bilimleri Ders Kitabı Cevapları. Aydın Yayıncılık sayfa 140 derse hazırlık. Işık alan bir havuz temizlenirken, temizlik yapan görevlilerin ellerindeki çubuklar Emre'nin dikkatini çeker. Çubuk, suyun içine girince kırılmakta, dışarıda ise dümdüz görünmektedir. Emre, temizlik yapan görevlileri daha dikkatli izlediğinde gözlerine inanamaz. Aslında çubuk kırılma özelliğine sahip değildir. Suyun içinde de dışında da düzdür. Suyun içine giren çubuğun kırılmış gibi görünmesinin sebebi ne olabilir? Cevap, suyun içine giren çubuğun kırılmış gibi görünmesinin sebebi, ışığın kırılmasıdır. Işık ışınları saydam bir ortamdan başka bir saydam ortama geçerken ışınların bir kısmı yansıyarak geldiği ortama dönerken, bir kısmı da ikinci ortama, doğrultusu ve hızı değişerek geçer. Işığın ikinci ortama geçerken doğrultu değiştirmesine ışığın kırılması denir. Derse hazırlık bölümünde çubuğun kırık gibi görünmesi sizce ışığın yansımasıyla mı, soğurulmasıyla mı yoksa kırılmasıyla mı açıklanır? Cevap, ışığın kırılması. Işık, boşlukta doğrusal bir yol boyunca saniyede 300 milyon metre hızla ilerleyen bir enerji türüdür. Bir ışık demeti, bir cisimle karşılaştığında ışınların bir bölümü yansıyabilir, bir bölümü soğurulabilir, bir kısmı da cismin içinden geçebilir. 7. Sınıf Aydın Yayınları Fen Bilimleri Ders Kitabı sayfa 140 ile ilgili aşağıda bulunan emojileri kullanarak duygularınızı belirtebilir, aynı zamanda sosyal medyada paylaşarak bizlere katkıda bulunabilirsiniz.